Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler için basit bir araba galerisi ziyareti, beklenmedik bir skandala dönüştü. Arda, Madrid'in merkezindeki lüks araba galerisine rahat kıyafetlerle girdi. Kapüşonlu sweatshirt, kot pantolon ve spor ayakkabılar, sezon sonunda kendini ödüllendirmek istiyordu çünkü Real Madrid formasıyla harika bir yıl geçirmişti. Showroom'da gezinirken parlak arabaların yanından geçiyor, lüks içerikleri inceliyordu. Genç bir satış danışmanı olan Vake onu fark etti ama yaklaşmadan önce bir an tereddüt gösterdi. Aniden keskin bir ses duyuldu. "Affedersiniz efendim." Şık bir kıyafet giymiş sarışın bir kadın, galeri müdürü Rebecca, öne çıktı. "Kaybolmuş musunuz?" diye sordu. Arda ona döndü, hafifçe gülümseyerek, "Hayır, sadece etrafa bakıyorum." Rebecca gözlerini kıstı. "Burada dolaşmak yasaktır. Bu arabalar sergi için değil." Arda'nın gülümsemesi kayboldu. "Aslında bir araba almak istiyorum." Rebecca onu tepeden tırnağa süzdü. "Görüyorum. Peki randevunuz var mı? Genellikle ciddi müşterilerle çalışırız." Vake, Arda'yı tanıyınca rahatsızlık içinde kıpırdandı. "Aslında hanımefendi, sanırım." Rebecca onu kesti. "Vake, efendimden bir dakika için gitmesini rica etmek zorundayım." Arda kimliğini açıklamayı düşündü ama kendini tuttu. Neden bir şeyi kanıtlaması gerekiyordu ki? Derin bir nefes aldı ve sakin bir şekilde sordu. "Bana araba satmayı mı reddediyorsunuz?" Rebecca sırıttı. "Zamanımı boşa harcamayı reddediyorum. Araba almak için randevuya ihtiyacım yok, değil mi?" Arda sesini düz tutarak sordu. Rebecca başını sallayarak güldü. "Bakın, ne tür bir işle uğraştığınızı bilmiyorum ama bu arabalar test sürüşü ve selfie için değil, ciddi müşterilerle ilgileniyoruz." Arda'nın çenesi gerildi. "Tam olarak ciddi bir müşteri olmadığımı düşünmenize neden olan nedir?" Rebecca, sanki bariz bir şeyi açıklıyormuş gibi iç çekti. "Efendim, dürüst olalım. Sizin gibi gençler genellikle buraya yemek servisi yapmaya gelirseniz veya arabalarla fotoğraf çekmeye çalışıyorsanız gelirsiniz." Yakındaki birkaç müşteri gerginliğini hissederek başlarını çevirdi. Arda'nın elleri yumruk oldu ama kendini sakin tutmaya zorladı. "Anlıyorum," dedi yavaşça, "görünüşümden dolayı buraya ait olmadığımı varsayıyorsunuz." Rebecca kuru bir kahkaha attı. "Sadece bu konularda içgüdülerim olduğunu söyleyeyim, günümüz dünyasında ekstra dikkatli olmam gerekiyor." Bir iş adamı elinde telefonla yaklaştı. "Özür dilerim ama duymamak elimde değildi. Az önce Arda Güler'i bir şeyle mi suçluyordunuz?" Rebecca'nın yüzü kızardı. "Ben öyle demedim. Tam olarak söylediğiniz buydu." Vake nefesinin altında mırıldandı. İş adamı devam etti. "Çünkü gördüğüm kadarıyla, sanki burada olmak için çok genç veya mağaza için bir tehdit oluşturduğunu varsaymışsınız. Her iki durumda da bu ciddi bir sorun." Bay Thompson, galeri sahibi, showroom'a girdi. Gözleri Arda'ya odaklandı ve ifadesi anında değişti. "Bekleyin. Burada neler oluyor?"
Rebecca sinirlenerek ona döndü. "Ben hallediyorum, Bay Thompson." Bay Thompson, Arda'dan Rebecca'ya, sonra tekrar Arda'ya baktı, yüzü soldu. "Rebecca, ilk defa kime hakaret ettiğin hakkında bir fikrin var mı?" Wake daha fazla dayanamayarak öne çıktı. "Hanımefendi, bu Arda Güler, Real Madrid'in yıldızı, Türkiye milli takımı oyuncusu." Rebecca'nın dudakları aralandı ama sonra alaycı bir tavır takındı. "Şaka mı yapıyorsunuz?" Bay Thompson gülmedi. "Ben gülmüyorum ve ona davranış şeklinize bakılırsa elimde ciddi bir sorun var." Videolar hızla sosyal medyaya yayıldı. Dakikalar içinde karşılaşmanın klipleri Twitter, Instagram ve TikTok'ta viral oldu. En çok ilgi çeken video, Rebecca'nın Arda'yı sanki suçluymuş gibi sorguladığı andı. Ertesi sabah skandal küresel haber olmuştu. Liverpool yerine Madrid, Rebecca yüzlerce öfkeli bildirimle uyandı. Bay Thompson'ın kriziyle uğraşması gerekiyordu. Satışlar bir gecede düştü. Sponsorlar ırkçılık suçlamalarıyla karşı karşıya olan bir şirketle ilişkileri konusunda endişeliydi. Rebecca'yı tekrar ofisine çağırdı. "Her şeyi gözden geçirdim ve bundan geri dönüş yok, kovuldun." Arda olaylar hakkında sessiz kalmıştı. Açıklama yapmamış, medyaya cevap vermemişti. Ama o öğleden sonra hiç kimsenin beklemediği bir şey yaptı. Galeriye geri döndü. "Araba almaya gelmedim," Arda sakince dedi. "Geldim çünkü bunun sıradan bir sosyal medya skandalına dönüşmesini istemiyorum, konuşmak istiyorum." Bay Thompson, Rebecca'nın hala orada olup olmadığını açıkladığında Arda başını salladı. "O zaman bana iletişim bilgilerini ver, onunla tanışmak istiyorum." Rebecca, küçük bir kafede oturmuş, gergin bir şekilde çayını karıştırıyordu. Telefonu çaldı. Bilinmeyen bir numara. "Merhaba," dikkatlice cevap verdi. "Rebecca, Arda Güler, görüşmek istiyorum, sadece yüz yüze." Bir saat sonra özel bir toplantı odasında buluştular. Arda, rahat ama kararlı bir duruşla oturuyordu. "Seni küçük düşürmek için aramadım," dedi. "Seni anlamak için aradım. Ne olduğunu anlamak istiyorum. Neden suçlu olduğumu varsaydın?" Rebecca güçlükle yutkundu. "Bilmiyorum. Sanırım sen yaptın." Arda sakin ama ağır bir sesle konuştu. "Yıllardır bu durumlarla karşılaşıyorum. Sadece sen benim de onlardan biri olduğumu varsaydın." Uzun bir konuşmadan sonra Arda beklenmedik bir teklif yaptı. "Hayatını mahvetmek istemiyorum Rebecca ama yaptıklarının sorumluluğunu almanı istiyorum, öğrenmeni istiyorum. Olanlar hakkında konuşmanı istiyorum," dedi açıkça. "Başkalarının daha önce göremediğin şeyleri görmelerine yardımcı olmanı istiyorum." Rebecca tereddüt etti. "Neden? Neden bana bu şansı veriyorsun?" "Çünkü kurtulma inanıyorum," Arda nefes verdi. Bir hafta sonra Rebecca, düzinelerce muhabir ve kameranın önünde bir podyumda buldu. Tüm dünya izliyordu. "Adım Rebecca Carter." Sesi sabit ama duygu doluydu. "Ve ben yanılmışım.
Konuşması boyunca samimi bir şekilde hatalarını kabul etti, önyargılarını açıkladı ve değişmeye olan kararlılığını ifade etti. Salah sessizce izledi ve konuşma bittiğinde alkışlamaya başladı. Basın toplantısı viral oldu. Bazıları şüpheyle yaklaştı. Diğerleri Rebecca'nın sözlerinde samimiyet gördü. En beklenmedik tepki o akşam Arda'nın kendisinden geldi. "Büyüme, hatalarımızı kabul etmekten ve değişmek için çaba göstermekten gelir. Hepimizin öğreneceği dersler var. Birlikte ilerleyelim." Günler sonra Rebecca, Arda'ya basit bir mesajla ulaştı. "Sonraki adımda ne olacağını bilmiyorum ama daha iyisini yapmak istediğimi biliyorum." Birkaç dakika sonra cevap geldi. "Önemli olan tek şey bu." Rebecca o kelimelerin içine işlemesini bekledi. Hatasını asla silemezdi. Ancak bundan sonra ne olacağını seçebilirdi. Ve uzun bir süre sonra ilk kez doğru yolda olduğunu hissetti.